İnsan için imani icbariyet yoktur, insani icbariyet vardır. Bir insan ilahi değerlere göre, Kur'an'a göre iman etmek mecburiyetinde değildir. Öyle bir zorlama olamaz. Fakat insani değerlerle mücehhez olma mecburiyetindedir toplumda yaşayabilmesi için. İslam dini zorla kimseye iman halini, kimseyi iman haline getiremez. Bu konuda Hazreti Muhammed Aleyhisselam çok çaba sarf ediyordu. Öyle ki müşrik olan Mekke ve Medine halkının niçin Allah'a tanımadığı, Allah'ı tanımadığını düşününce kendinde bir sorumluluk hissediyor ve kendini bir çeşit sıkıntıya sokuyordu.